Kira öder gibi ev sahibi olmak isteyenler için yeni fırsat geldi. TCMB faiz artışı kararları sonrası yükselen konut kredisi faiz oranları düşmeye başladı. Üstelik bankalar da elini taşın altına koyarak vatandaşa cazip ve uzun vadeli konut kredisi fırsatları sunmaya başladı. Yeni haber ise Akbank'tan geldi. Kira derdinden kurtulmak, ucuz kredi alarak ev sahibi olmak isteyenler için Akbank'ın yeni konut kredisi en iyi seçenek olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından alınan faiz artışı kararları sonrası kredi faiz oranları son derece yükselmişti. O sebeple vatandaşlar konut kredisi kullanmakta ve ev sahibi olmakta da zorluk çekiyordu. Son 2 aydır Merkez Bankası politika faizini sabit tutuyor. Bu sayede konut kredilerinde de düşüş başladı. Kira öder gibi ev sahibi olma hayali kuranlar için bankalarda elini taşın altına koydu ve yeni konut kredisi fırsatları başladı. Akbank, tam 2 milyon TL konut kredisi için yeni faiz oranlarını ve şartları duyurdu. Son derece cömert ve devlet destekli bir konut kredisi hazırlayan Akbank'ın kampanyasına ilişkin detaylar haberimizde. Akbank'tan yeni konut kredisi fırsatı. Akbank, ev sahibi olma hayali kuran müşterileri için yeni konut kredisi kampanyası hazırladı. Akbank'ın yeni kredi paketinde, tam 2 milyon TL'lik 120 ay vadeli konut kredisi imkanı sağlanıyor. Devlet destekli konut kredisi kampanyasında en düşük faiz oranları uygulanıyor. Kampanyadan sadece Akbank müşterileri yararlanabiliyor. O sebeple başvuru yapmadan önce mutlaka Akbank hesabı açtırmanız gerekiyor. Akbank konut kredisi kampanyasında kredi faiz oranları %3,05 olarak belirlendi. Konut kredisi başvuru süreci. Ev sahibi olmayı düşünenler için bankaların sunduğu konut kredileri büyük önem taşıyor. Akbank, uygun faiz oranları ve çeşitli vade seçenekleriyle müşterilerine konut kredisi imkanı sunuyor. Ancak, kredi başvurusu yapmadan önce bilinmesi gereken bazı önemli şartlar ve hazırlamanız gereken belgeler bulunuyor. Başvuru şartları. Yaş şartı, başvuru sahiplerinin 18 yaşını doldurmuş olması gerekmektedir. Gelir durumu, düzenli bir gelire sahip olmak ve bu geliri belgeleyebilmek. Kredi notu, kredi başvurusunda bulunan kişinin kredi notunun, bankanın belirlediği seviyede olması gerekiyor. Çalışma süresi, mevcut iş yerinde en az 6 ay çalışıyor olmak.